Çekirdeğin kurulumu için nelere ihtiyacınız olacak? Yalnızca şıklıkla sonlanacak bu yolculuğa çıkmaya kararlı bir kişiyi. Ve tabii ki ürünümüze ihtiyacımız olacak. Ürünümüzün tüm parçalarını kutudan çıkararak başlıyoruz. Paket içeriğimizde bir adet kurulum şablonu, bir adet metal alt tabla, bir adet terrazzo üst tabla ve bir adet metal borumuz bulunuyor. Metal borumuzu metal alt tablaya döndürerek sabitliyoruz. Ardından terrazzo üst tablamızı da metal borumuza döndürerek sabitliyoruz. Ve işte bu kadar. Çekirdek kullanıma hazır. Güzel günlerde keyifle kullanmanız dileğiyle. Sürton.